Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Haydi bugün Murat'a gangbang yapacağız. Murat'ın şu an yayından olduğundan kesinlikle haberi yok arkadaşlar. Murat'ın yayından haberi yok, haberiniz olsun. Gizli çekim yapıyorum şu an Murat'a. Haberi yok. O yüzden sessizce Tiryaki'nin hayatını sorgulayacağız bugün. Ara ara. <laughs> Ben TikTok'tan açmam, YouTube'dan açarım ama. Nasıl kaslar arkadaşlar? Türk kası bunlar. Telefon düşüyormuş. O sırada Hayri'nin sıfatıyla çıkar. Oğlum siz. Hocam nasılım? Bak işte böyle video çekebilmesi lazım milletin. Bak ben çekemiyorum. Saçı aç ya. Baksana saçı. Aleykümselam mobil oyuncu, hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne yapıyorsun abi? Uzun zamandır konuşmuyoruz. Ne yapayım be kardeşim? Gördüğün gibi yayın, YouTube, YouTube, cart, curt. Bir şey uğraşıyoruz be. Aleykümselam Yusuf'cum hoş geldin. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Saçı kestireyim değil mi ya? <laughs> Murat arkadan. <laughs> Bir 10.000 olsak da saçı kestirsem ya. 10.000 özel kestireceğim saçı. <laughs> Niye öyle bakıyorsunuz? Niye öyle bakıyorsun? <laughs> Tiryaki arkadan bir bakıyor. Bu arada hakikaten hiç yakışmıyor ya. Bazı insanlara yakışır. Fener, hadi ya Fener'e laf etmeyin. Aleykümselam Enes sana hoş geldin. Oo, PES 2021 mi? PES 2021 mi hocam? PES gitti mi hocam? Ama hakikaten baksanıza ya. Ayaz İnan aleykümselam hoş geldin hocam. Ananı satayım, kolumu vurdum. Nasıl ama? Tam böyle camın kenarından yayın açtım şu an. Tül var arkamda. Tiryaki kenardan yayın izliyor arkadaşlar. Dün belki Fener'in He lan Fener'in kanalı çalınmış ya. Ne oldu Allah bilir ya. Adamların başına gelmeyen olay kalmıyor zaten. Bir de bu olay geldi. Videoları falan gizliye almışlar. Yazık oğlum yazık. Vallahi diyorum Fener neydi Ümraniye, ben de bekliyordum böyle 5-6 tane atmasını. O sırada benim sıfat böyle oldu. 3 tane yedikten sonra. Böyle yaptım ben. Ha iyi bari, iyi iyi. Fener'e yazık oğlum ya. Kanal çalınması çok kötü bir şey. Ya dalga geçme hocam bence. Çünkü daha ligin ilk haftalarındayız. Size de belki ligin ortasında tuttuğun takıma aynısı olabilir. Bilemez. Hatta daha büyük bir hezimete de uğrayabilir takımın.
Sen bunu da gel ya.
Karabağ 3, Feren 0. Aa, Seço geldi. Açayım mı kapıyı? Açayım mı lan?
Kapıyı açıyorum agalar, bekleyin.
Sen ne geziyorsun?
Mah yakalar agalar. Nasıl saçım arkadaşlar? Saçımı 1 üzerinden 5 verin, 2 verin.
He?
Açıyorum kapıyı.
He, bizim araba da sanayide geri zekalı. Kim gidecek başka?
Olsa hangisi?
Ne yapacak o sana?
<laughs> O korkuyor. Numara sende değil mi?
Korkuyorum.
Ne zaman gidiyor?
Ya hocam öyle demeyin de yani şey yapması lazım ya.
Ya bunu vereceğim şimdi ya.
Başarmaları lazım hocam. Nasıl ama?
Alo Murat alt tire 41 takip edin. <laughs>
Oğlum biliyorum hiç, ben hiç öyle şey oldum değil mi? GS güzel transfer yap. Hocam bak bir söz vardır.
Ya bak küfür edeyim bunlara.
Hayır hayır. Bir söz vardır hocam.
08 yaş orası.
Kim söylemiş hatırlamıyorum ama.
Orası 08 yaş mı acaba?
Yani ama konuşma. Şey diyorlar. Ben hiçbir zaman para çuvalının hareket ettiğini görmedim falan. Gelir misiniz sahaya? Yok be, şu an gelemeyiz hocam. Fener bu kafayla giderse şampiyon olamaz yazmış. Oğlum Fener laf etmeyin hocam, etmeyin.
Kavga ettin mi?
Adamlar daha ilk hafta lan bir hafta oldu bak, daha 1-1. 1 ha 1.
Ya sus sana.
Daha geride 36 haftadan fazla hafta var.
Aa, acıyor.
Manyak mısınız?
Diyor ki
Nereden biliyorsunuz he? 36 hafta var. Belki Fener bir anda çıkış yakalayacak.
o benim canım ya, sana ne?
Geçen sene de bak İsmail Kartal gönderdiler mesela ama
Sen benim canım değil misin?
bugün gelir miyiz hiç fikrim yok. Yani kesinlikle bir şey diyemem ama bizimkiler gidebilir de. Body free versene.
Abisi bunu ben biliyorum zaten.
Aha telefon Hirol. Hirol Murat yanımda, gizli çekim yapabilirim Murat'a. <laughs>
Yapma.
Murat şu an kurbağalarla birlikte. Pardon, kaplumbağalarla. Şu an iyice şeye döndüm ya. Yayıncı cosplay. Oo Rein. Kerem hoş geldin. İsmini unuttum falan diyecektim ya. Şaka yapıyorum arada.
Git anneannemin
Hoş geldin.
Nasıl gideceğiz o zaman?
Murat.
Git izin al zaten.
Murat Hirol yazmış ki Murat'ın ben ebesini... Şaka yapıyorum. Kesinlikle öyle bir şey yazmadı.
Aman demek şey yok.
İyice şey olduk ha.
Aa,
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne haber? İyiyim kardeşim. Bak gör, bak saçım daha ne kadar uzamış. Bak saça bak. Fenerbahçe ne alaka oğlum?
benim yerim yok, gel öpeyim.
Ya hocam Fener... Oğlum takımlara laf etmeyin. Futbol yayını yapsa. Uy ne güzel ya. Ne güzel gözüküyor yüzüm bak. Böyle ananı beyler kıyamet falan mı kopacak? Yüzüm bir anda aydınlandı. Baksanıza yukarıdan aşağıya bir anda ışık geldi.
Dayı. Sana bir şey söyleyeceğim.
Çok iyi gözükmüyor mu? Müthiş gözüküyor ya. Ya manyak ben şey yazmıyorum. Yukarıdan bir ışık geldi hocam yüzüme bak. Öleceğim herhalde. Ya laf etmeyin birbirinize, takımlarınıza da kavga çıkmasın hocam.
Kaç kişi var lan?
Nereye gidelim?
23. Sallıyorum bu arada.
Ne Antalya'sı? Direkt denize gidelim.
Antalya dediler oğlum, hayırdır?
Kampüse gelecek.
Ya hocam bak takımlara laf etme. Alo mobil oyuncu. Ben de Fener. He?
23 yaş forvet.
Niye gelmiyor?
Hocam ben transfer konusunda diyeceğim tek şey boş transferler hiçbir işe yaramaz. Önemli olan boşluğu doldurmaktır ama boşluğa bir boşlukta sen atarsan o boşluk uzar gider hocam. Ve artı olarak şu an
Herkese gidelim. Bak herkes gidelim.
Hirol boş. Hirol ne yazdı? Kanka ne yazdı Hirol ki?
Yol yazmış, Valorant diyor.
Yo bir şey yazmadı ki oğlum. Micra yazdı en son.
Ne yazdı?
Micra. Hirol ban yiyeceğim. Onlar şeyler yazma oğlum. Hirol'u da bizim sokakta tutuyor ama şımar mı Hirol? Vallahi diyorum gelip seni gerçek hayattan banlarım. Yok banlama banlama. Ha.
Hayırdır lan, kim kim banlıyor lan?
Ne yazmış biliyor musun Hirol? Dal yarrak yazmış.
Yemin ederim.
<laughs> Vallahi öyle yazmış.
Biletlere de gidelim.
Banlama Hirol'u banlama. Sonra bu mal mal banını açacağım yine. Uğraşmak istemem. Takımlara laf atıp duruyor. Hirol mu atıyor?
<laughs> Bak herkes çıktı canından dayı sen bana vurdun.
Sadece Murat kaldı canlıda. Murat da kız için izliyor canlıyı. <laughs> Murat kızı izlerken spatula işgali.
Bak herkes.
Ana kendim çekiyorum dur. Aleykümselam Ateş hoş geldin. <laughs> Murat şu an birinin canlı yayınını izliyor. Bak bak.
Yok oğlum, kapattım.
<laughs> Oh, çıldırdım ya. Arkadaşlar iyice şeye döndüm ha. Kız yayıncılara döndüm. Bir de şöyle.
Göster göster, fotomu göster. <laughs> Fotomu göster.
Hayır.
Göstersene, takip etsen kız var mı lan orada?
Yok benim chatimde kız olmaz.
08 yaşar.
Kes lan.
<laughs> 0 artı 10 oldu lan, 10.
Murat gene işinde.
Geçen 10 oldu amına koyayım. Çocuk 10 yaşında.
Mama konuşma ya.
Çocuk 10 yaşındaymış.
Siz zaten malsınız ama benim kitlemle uğraşıyorsunuz. İleride
Artı 10 kitleyi biz yükseltiyoruz amına koyayım.
kitleyle buluşunca ne yapacaksınız? Saçlarını kes. Aynen hocam.
<laughs> Kitleyi buluşunca 08 yaşında düşmüş olacak abi.
Hayır. Mesela diyeceğim ben birileriyle buluştum. Siz ne yapacaksınız orada laf ettiğiniz kitleye karşı?
Hiçbir şey gelmeyeceğiz ki. <laughs>
Aptal aptal laf ediyorlar ya. Adam diyor ki aa ben seni TikTok'ta gördüm diyor ki aa TikTok'ta mı gördün ha falan gülüyorlar hemen. Benim eski halimden uzatma saçı oğlum, manyak mısın ya? Saç uzatan ağır aptaldır oğlum.
Aptal mıdır?
Saçı çok fazla uzatmak çok çok zahmetli. Kızların niye kızlara laf etmem ama erkeklerden gel.
Bak ben de uzattım, nasıl?
Oğlum bu arada sizi çok iyi. Ben Hero'nun yazdıklarını göremiyorum. Murat ne yazıyor ki oğlum Hero?
Niye?
Eğer şey yazıyorsa time out atsana, ben göremiyorum mesajlarını.
Ya sus lan. Kimse hero anlayamaz. Hepinizi sikerim ha.
Hayır şımarma Murat.
Bahadır'ın kitlesinin ben...
<laughs> Ne alaka lan? Ya sonra ileride abi ben seni yerim.
Bahadır 5000'e düşmüş lan sen abone.
5000'e nasıl düşmüş oğlum Murat? 5
Bak yayın açmamışsın amına koyayım.
Nasıl açmamışım?
5 kullanıcı izliyor ama.
5 kullanıcı izliyor, evet. <laughs> Mr. Murat nerede yazmış?
Oğlum video...
Keşke şey olsa ya, kanalın bağlanmıyor. TikTok gibi bağlanma olsa yayına şey yapardım ben, seni bağlardım Murat.
<laughs> Yarran siktir.
<laughs> Ne oldu? Öyle şey yapacak, sonsuz döngüye sokacak Murat. Murat sonsuz döngüye sokacak yayını. Ben şöyle çıkayım da. Bak iyice sesi açıyor bak.
Bahadır Williams kimi?
Bak mal ya. Ne yazdı ki Rain? Ya Murat sonsuz döngüye sokuyorsun yayını, yapma şunu. Ya gerizekalı. Kapattım çünkü. Ma bi bo bo bi bo bi bu. Oğlum uzatma uzatma vallahi saç uzatmayın. Bu arada akşam arkadaşlar umarım tüm takımlarımız yener de puan gelir ülkeye ya. Fenerbahçe dahil bunu. Normalde Fenerbahçe'yi sevmem ama ülke puan deyince bütün takımları destekliyorum. Benim dışımda hiçbir Trabzon'u kolay kolay desteklemez ama. Ya.
TikTok, TikTok ne güzel hayat be.
Yalan değil ha bu arada. Hatta geçen amcam şey dedi. Bu çocuk Trabzon ayrımı falan dedi bana da. Dedim ne alakası var ya. Ya artık objektif yorumlar yapıyoruz hocam. Kanka FB chat nasıl lan? Chat ne alaka oğlum?
Bakayım, bakayım, bakayım kaslarıma maşallah.
Allah Allah. Ben görmedim onları ya. Oğlum benim niye karşıma çıkmıyor ya? Neyse, demek ki problem var demek. Benim adım Fingo. <laughs> Kime nah çekiyorsun lan?
Kendime bakıyorum.
Kendine nah çekip güldün az önce Tiryaki, farkında mısın?
Evet.
Aferin. Alo, alo, alo. Bir dakika arkadaşlar. Yakup Usta Sulu izleyelim hep birlikte. O ne ya? Ay ay. Yakup Usta mı? Alın size Yakup Usta. Yakup Usta çağırıyor seni fıstık. Şşş. Ben Deniz. O hoş geldin Deniz. Şşt, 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 şşt. Ne? Şşt, şşt. Yakup Usta çağırıyor arkadaşlar. Şşt.
Ne diyorsun, ne diyorsun? Ne diyorsun, ne diyorsun?
Bak şunu şarj tak bari.
Ebesin nikahı tiryaki.
Bari.
Ne?
Abin şarj aleti nerede?
Abimin şarj aleti ne alaka?
Selçuk.
Kızın rüyasını mı göster?
Şunu şarj tak amına koyayım. Abin yanına.
Niye?
Nasıl ya 18 amına? Aşağı gideceğiz.
Allah Allah. Ciddi misin sen? Ver taki. Selçuk telefon şarjdaysa ne yapacağım peki Muratçığım?
Çıkarsın.
<laughs> Allah Allah.
Ben varken o hayırdır ama.
Bu arada arkadaşlar hakikaten bok gibi saçım. Arkadaşlar bir tane telefon buldum. Sahibi aradı. <laughs> Biri düşürmüş. Aleykümselam Fatih, hoş geldin. Aa ananı satayım. Ha. Allah'tan gözükmüyormuş ya. Kartın üstündeki numaralar gözüküyor sandım.
Senin ya.
<laughs> Bir korktum vallahi. Gerçekten korktum bu arada, şaka yapmıyorum.
Oğlum orada kimlik mimlik de var ama.
Yo yo, kapattım kapattım, bak parmağım böyle. Arkadaşlar 5 saniye geliyorum, tiryaki size emanet deyip veriyorum tiryaki Çete küfür diyor, vermiyorum vermiyorum.
Versene bana. Ver ver.
Git lan, çete küfür ediyorsun sen.
Kendimi banlanma yeteneği vereceğim.
Ne oluyor Murat?
Banlama yeteneğini vereceğim kendime ya.
Ya Murat, parmak izim var bunun kenarında.
Bana şey versene, yetki versene.
Ha siktir git lan, ne etkisi? Sana etki vereyim de çete banlamı yapayım.
Bahadır.
Canım sıkılmışlar.
Bana yetki versene. Bahadır. Bahadır.
Ne oldu lan dri dri?
Banlama yeteneğini versene bana.
Hey adam şey istiyor. Hangi?
Versene.
Ya hayır hayır.
Sikerim belanı.
Siktir git ya. Abi ben Kemal hatırladım, birlikte maç yaptık.
Bak burada biri kırmış Bahadır.
Kemal? Ha, Kemal? Hangi Kemal ya?
Bahadır. Biri köpüğü kırmış.
Köprüyü mü kırmış?
Evet.
Gel buraya gel, buraya gel.
Hatta usta kırmış.
Şş. Buraya buraya. Buraya gel, buraya gel. Gel bak, hatta buraya gel, bak buraya. Hop hatırlamıyorum.
Versene ya, herkesi banlayayım.
Ya Murat street ya. Küfür ettirtiyor beni. Adam annesi yayınında aile yayını bu, sen hani çocuğun yanında bana küfür ettirtiyorsun şimdi. Tiryakin canı sıkılmıştı arkadaşlar.
Hepinizin amına koyayım.
Bak işte sonra ileride kitle büyük o şey diyeyim, yayında 150-200 kişi olsa küfür edemez. Gidip Instagram'ını spamdan kapattırırsınız çünkü, değil mi arkadaşlar, öyle bir şey olsun. Ama işte 5-6 kişi olunca böyle oluyor. Gel gel bıdım, gel gel. Gel bıdım gel buraya gel, buraya gel. Gel buraya, koş koş buraya koş.
Kuş sandık mı?
Niye?
Açacağım bir.
Aç şey yapma. Gel buraya gel, buraya gel bıdım gel.
Sen hiç yemek mi yiyorsun?
Markete falan gittik hocam, hiçbir şey hatırlamıyorum. Market falan. Hayat erkeğini mi göster? Bu nasıl bir cümle oğlum? Torpil falan patlat. He? Torpil mi? Oğlum torpil en son kaç yıl önce patlattık lan biz? Kaç yıl oldu oğlum? Hayat erkeğini gösterme. Şımarmayın hocam. Gel gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel gel gel. Gel gel. Gelsene boklu. Ne yapıyorsun? Gel bakayım, gel gel. Ha kaçıyor ya. Tiryaki dışarıda kas gösterisi yapıyor. Sokaktan dişi geçiyor da arkadaşlar, tiryaki kas gösterisi yapıyor. Erkek yoksa yok. Ne alaka lan? Gel gel bak. Buradalar buradalar fıstık gel. Gelsene. Ne yapıyorsun lan? Sen demiyor mu?
Abim uyumuyor mu lan?
Abi evde değil ki.
Ha?
Değil ki evde.
Allah.
DLC 23 çıkacakmış. Allah Allah. Çıksın hocam. Tiryaki gizli çekim atıyoruz arkadaşlar. Bu bir ifşa görüntüsü. Tiryaki'nin ifşası. Bak bak of, Tiryaki'ye bak be. Sağlam kalça varmış ha.
Yarram nereden görüyorsun amına? Top şeyin duvarın içini mi görüyorsun?
<laughs> Değil mi? Tiryaki'nin kalçası şurada. Gelsene. Neyse arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Futbol hayatınız nasıl gidiyor? Futbol oynuyorsanız ha? Saçım hakikaten çok uzun. Vallahi. Bir 10.000 olsam kestireceğim. 10.000 olamıyoruz ki. 10.000'e gideceğim, saçımı kestirdim diye video atacağım. Yok abi 10.000 olamıyoruz. 10.000 olsa 2,5-3 yıllık saçı veda edeceğim.
Bahadır.
He.
Yılmaz versene.
Ya anasını ne yapacaksın cımbızı?
Havuz futbolun şeyini çekiyor. İpini.
Cımbız veremem. Sen ince nakış işleri yapıyorsun Murat. Başarabilirsin.
Ha?
Cımbız veremem diyorum.
Parmağın girmiyor ama.
Ne yapayım? Murat seni bir güldürmem yok peki şimdi?
Ha?
Seni şimdi bir güldürmem yok mu?
Sen çıkıyor musun yemeğine?
Neyse. Arkadaşlar ne yapalım? 18 dakikada yayındayız. Kapatayım yayını da video shoplayayım. Bugün akşam saat 18'de korku oyunu gelecek. Eğer shop diyebilirsem. Ben ne yapacaksın yine Tiryaki ya? İstanbul'da guys. Bilmem ne zaman oynarım. Bu kim amına koyayım? Size demiyorum arkadaşlar sokakta. Neyse. Neyse arkadaşlar kapatıyorum, hadi bay bay.